Saldır saldır saldır.
İndi indi indi.
İndiler indiler. Patla görürüz, göster göstermez patla. Kod iki attım.
Bana vurdu ya. Orada orada.
Orada orada pustu. Araçtan indiler, araçtan indiler.
İndi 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 indi.
Aha. İndi, indi. İndi indi bir indi.
Biri düştü.
Biri düştü.
Tam indirdim ben o malı.
Bu da indi.
Yukarıda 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 bir kişi var.
İkisi de indi.
Bindi arabaya.
Kaçıyorlar. Kendini mi revliyor bu? Ne yapıyor amına koyayım ya? Yarrağa bak geç. Kaçtılar kaçtılar.
Kerem hastaneye gidecekler zaten, gel gel.
Muhtemelen hastaneye gidecekler. Hastaneye gidelim.
Aynen. Salakla bunlar. Mal sürüsü.